Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından organize edilen ve Kuzey Kıbrıs Turkcell'in iletişim sponsorluğunu yaptığı Altın Karga Yeni Medya Ödülleri 9 Temmuz Cuma gecesi sahiplerini buldu. Kazananlar Deniz Kulübü tesislerinde yapılan görkemli törende açıklandı ve Altın Karga heykelleri sahiplerine teslim edildi. Tüm katılımcıların davet edildiği törende ayrıca kategori dışı olan DAÜ'lü özel ödülleri ve yeni medyada en popüler Kıbrıslı Türk ünlü ödülleri de verildi. Halkımızın büyük ilgi göstererek 45 binin üzerinde oy kullandığı Altın Karga Yeni Medya Ödülleri'nin sahiplerini bulduğu törene yeni medya emekçilerinin yanı sıra Vakıf Yöneticiler Kurulu Başkanı Doktor Erdal Özcenk, Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın Vakıf Yöneticiler Kurulu üyeleri, rektör yardımcıları, Kuzey Kıbrıs Turkcell Genel Müdürü Murat Küçüközdemir, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Senih Çavuşoğlu, Dekan Yardımcıları, Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği, Kıbrıs Türk Dış Basın Birliği ve Basın Sen temsilcileriyle öğretim üyeleri katıldı. Törende konuşan İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Senih Çavuşoğlu, Altın Karga Yeni Medya Ödülleri'nin sıradan bir yarışmanın çok ötesinde kurgulandığını ve uzun bir çalışma sonucunda gerçekleştirildiğini ifade etti.
Yeni medyanın kıymetli emekçileri, hoş geldiniz. Altın Karga Yeni Medya Ödülleri sıradan bir yarışmanın çok ötesinde kurgulanmış ve uzun bir çalışma sonucunda gerçekleştirilmiştir. Bu süreçte yer almayı kabul eden ve halkın takdirine sunulan tüm adayları tebrik etmek istiyorum.
Kuzey Kıbrıs Turkcell Genel Müdürü Murat Küçüközdemir ise adamızın en köklü eğitim kurumu Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne, kendi ekibime ve bu projeye destek veren herkese saygı ve şükranlarımı sunuyorum dedi.
Yeni medyanın da arkadaşlarımız tarafından buraya sunulan ödüle geçilen ödülü Ben tabii Kuzey Kıbrıs Turkcell Genel Müdürü olarak bugün hem bu üç kategorideki özel ödül hem de oylamaya açılan 10 kategorideki ödülle ilgili sonuçları görmekten büyük bir heyecanla memnuniyet duyacağım.
Konuşmasının ardından Kuzey Kıbrıs Turkcell Genel Müdürü Küçüközdemir'e Rektör Profesör Doktor Hoca'nın tarafından projeye vermiş oldukları desteklerden dolayı Altın Karga heykeli takdiminde bulunuldu. Törende konuşan Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın ise bu yıl birincisi gerçekleştirilen Altın Karga Yeni Medya Ödülleri'nin geleneksel hale gelmesini diledi.
Yardımcımız Deniz İşçioğlu ile birlikte bu proje konusunda bana görüşlerini, önerilerini sundukları zaman çok heyecanlandık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde böyle bir etkinliğin düzenlenmesi konusunda her türlü desteği Doğu Akdeniz Üniversitesi bir devlet üniversitesi olarak elbette ki sağlayacak ve sağ olsun iletişim sponsorumuz Kuzey Kıbrıs Turkcell ile de işbirliği yaparak bu gecenin düzenlenmesi, daha önemlisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının yoğun bir İlgisi oldu. 45 binin üzerinde oylamaya katılan vatandaşımız oldu.
Konuşmasının ardından Rektör Profesör Doktor Aykut Hocanın'a İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Senih Çavuşoğlu tarafından projeye vermiş oldukları desteklerden dolayı Altın Karga heykeli takdiminde bulunuldu.
Bütün bu çalışmaları sürdüren, kurgulayan, özellikle iletişim
Profesör Doktor Hocanın ise DAÜ Rektörlüğü özel ödül olarak sosyal medyada Ayşe Aba ve Kenan Amca olarak tanınan Ayşe ve Kenan Teksu'ya ödül takdiminde bulundu. DAÜ özel ödülleri kategorisinde ise DAÜ mezunları Anselem Enkoro, Hakan Kütahya ve Yiğitcan İç ödüle layık görüldü. Sosyal medyadaki en popüler Kıbrıslı Türk ödülünün sahibi ise Hazar Ergüçlü oldu. Ergüçlü törene katılamadığından dolayı kendi isteğiyle ödülü Aygün Kencer'e takdim edildi. Özel ödüllerin takdiminin ardından halk oylaması sonucu belirlenen Altın Karga Yeni Medya Ödülleri heykelleri sahiplerini buldu. En iyi çevrim içi içerik, video üreticisi neydi olacağı, en iyi mobil uygulama Cep Basket, en iyi çevrim içi blogger Melis Berk, en iyi gamer Hulusi Tanil, en iyi podcast Garip Zamanlar, en iyi çevrim içi mizah sayfası Urban Cypriot, en iyi sosyal medya fenomeni Mehmet Ekin Vaiz, en iyi influencer Batı Özsusuzlu, en iyi çevrim içi televizyon programı Damla Dabis'le Güne Başlarken, en iyi çevrim içi karakterse Eniştem karakteriyle Aygün Kencer oldu.